Hava çok güzel. Ne oynasak acaba?
Dışarıda bir şeyler oynayabiliriz.
Saklambaç oynasak mı acaba?
Hayır, dün çok oynadık onu ya.
Top oynasak mı?
Onu da dün çok oynadık ama.
Peki, yakalambaç oynayalım, evet.
O da çok sıkıcı.
Ya of, ne oynayalım? Buldum arkadaşlar. Orbeez havuzuna gidelim.
Orbeez mi?
Orbeez havuzu da ne? Gelin ben size göstereyim.
Çok heyecanlıyım. Hadi hemen gidelim. O zaman Lili ve Şila'yı da çağırmalıyız.
Lili, Şila gelin. Sizin için ilginç bir şey var. Ne oldu? Biz bugün Orbeez havuzuna gideceğiz.
Orbeez havuzu mu? Araba hazır arkadaşlar, gelebilirsiniz. Hadi.
Gidiyoruz. İşte geldik. İşte burası Orbeez havuzu.
Oo, burası çok güzelmiş. Hadi gidelim kızlar. Arabada uyumuşum, beni de bekleyin. Burası çok güzel. Wow. Vay canına, rengarenk.
Bana bak, ben atlıyorum.
Biz de atlıyoruz.
Biz de geliyoruz, bizi bekleyin.
Sanki ben korkuyorum. Burası çok yüksek.
Hiç korkmayın, çok güzel.
Emin misin? Tamam o zaman. Oy.
Oo, ben sana demiştim. Çok güzel değil mi?
Evet.
Çocuklar bakın şimdi ben ne yapacağım. Arkadaşlar bakın ben su altına gireceğim. İşte çıktım.
Ben de yapabilirim onu.
Ve geldim. Çocuklar, limonata içsek ne dersiniz? Bence içelim.
Harika bir fikir.
Evet. Süper. Çok güzel güneşleniyoruz.
Evet.
Limonata çok güzel.
İyi ki gelmişiz.
Ben size söyledim, Orbeez havuzu muhteşem bir şey.
Artık eve dönelim, ne dersiniz?
Evet, limonatayı bitireyim ve gidelim. Arabayı atlayın çocuklar. Çok güzel bir gün geçirdik, değil mi kızlar?
Evet, bir harikaydı.
Evet. Bir daha Orbeez havuzuna gidebilir miyiz yarın? Tabii ki bir dahaki sefer oyuncaklarımızı da götürebiliriz.
Süper.